Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere FUSE ağının düzenlemiş olduğu güzel bir etkinlikten bahsedeceğim ve artı bir kazancı da var. Bunu da sizlere adım adım bahsetmiş olacağım. Yani bu airdrop'a neden katıldığımın başlıca sebeplerinden bir tanesi var. Onu da videomun devamında sırası geldiğinde sizlerle paylaşmış olacağım. Öncelikle neler yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar, FUSE kendi resmi sitelerinde, yani resmi sosyal sitelerinde bizlere airdrop'un duyurusunu yapmış arkadaşlar. Toplamda 2 milyon adet FUSE token dağılımı yapılacak. Şu anda güncel fiyatına baktığımızda FUSE'un 2 milyon FUSE şu anda toplamda 153 bin dolarlık bir ödül havuzu var arkadaşlar. Benim avantaj dediğim konu da zaten bundan sonrası geliyor. 2 milyonluk FUSE tokeni buradaki borsalardan da alabilirsiniz. Ama burada görmüş olduğunuz gibi çoğu borsada da listeli. Ama benim amacım burada görevleri sırasıyla yapıp ve daha iyi ve puanları toplamak. Şimdi ne demiştik? 158 bin, yani 150 bin dolarlık bir ödül havuzu var. Beni avantaja sürükleyen bölümü aslında bu. Grafiğine baktığımda ise arkadaşlar piyasaların şu anda gerçekten dipte olduğunu farz edersek, şurada eğer ilk destek bölgesine geldiğinde destek ve direnç bölgelerine baktığımızda ilk kırılım noktası, yani piyasalar düzeldiğinde en iyi şans 22 sent bölgeleri. Buraya geldiğinde ödül havuzumuz otomatikmen 300 bin doların üzerine yakın bir kazanç sağlıyor arkadaşlar. 2x'lik, yani kazanmış olduğumuz token miktarı bir anda, örnek veriyorum 300 dolarlık token verilmişse bize bu bir anda 300 bin, yani 300 dolarlıksa bir anda 600-700 dolar olma şansı var. Şayet işler yolunda, piyasada çok güzel ilerleme yaparsa, burada 4x yaparsa kazancımız da 4x yapıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, bize normalde şu anki fiyat bazından 300 dolarlık verildiğinde bunu 4 ile çarptığımız zaman 4 kere 3 12, yani 1200 dolar bile kazanma şansımız var. Bunlar ortalama seviyeler. Eğer tabi buradaki piyasa gerçekten halving sonrasında, yani bize ne zaman geleceği aslında tam belli değil. Eğer daha da ileriye dönük zaman dilimi verirlerse, ileride verirlerse, piyasada da güzel bir hareketlenme yaşarsa burada bize artı 8x'te kazanma şansına sahibiz. Gelelim bizler asıl görevlere geçiş yapalım. Arkadaşlar, borsalardan FUSE atma şansına sahipsiniz. Bunu Gate.io borsasında FUSE ağı var ve bunu MetaMask'ınıza FUSE ağında atabiliyorsunuz. Şimdi airdrop'un adım adım başlayalım. Öncelikle videomun açıklamalar kısmına sırasıyla linkleri vermiş olacağım arkadaşlar. İlk önce bir airdrop sayfasına kayıt olmamız gerekiyor. Öncelikle verdiğim ilk kayıt linkinden geleceksiniz. Buraya Twitter'lı Twitter'ınızda bağlanıp ve bağlandıktan sonra arkadaşlar MetaMask bağlamanız gerekiyor. Twitter'ı bağladıktan sonra MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Bizi Fuse ağına, MetaMask'ımıza Fuse ağını otomatik eklememizi istiyor. Ona da onay verdikten sonra Fuse ağını MetaMask'ımıza eklemiş oluyoruz. Burada belirli başlı şu anda toplamda 4 görev var. Kayıt görevi var, referans, bridge, follow yani Twitter takip, bir de 2 tane token alma görevi var. Bunları sırasıyla yaparsak arkadaşlar adım adım hep beraber görmüş olacağız. Şimdi ben izlediğim yolu sizlerle adım adım bahsetmiş olacağım. Ben MetaMask'ımda Polygon vardı arkadaşlar. Polygon ağındaydı. Gittim Polygon ağına, az bir Polygon'um vardı. Gittim ben de buna Gate.io hesabımdan 10 tane Polygon attım. 10 Matic'e tamamladım. Şimdi Fuse ağından Fuse'la Polygon'un ne alakası var? Biz burada köprü yapmamız gerekiyor. Bu köprü görevini yapmam için benim herhangi bir ağdan Fuse almam lazım. Fuse'u köprülemem lazım. Ne yaptım? Öncelikle MetaMask'ıma Polygon yani Matic'imi attım. Sonra CoinMarketCap'e geldim arkadaşlar. Burada mor bölümüne tıkladım. Polygon'daki Fuse'un Polygon kontrat adresini aldım arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şuradan adresimizi de alalım tekrardan. Nereye geldim? Quick Swap'a geldim arkadaşlar. Quick Swap'ta elimdeki Matic'lerden bir miktarını örnek veriyorum. 7 Matic'imi tuttum. 7 Matic'lik Fuse aldım. Buna şu örnek verelim. Buradan şu anki balansımızın yansımadığı için mesela örnek veriyorum. 7 Matic'im vardı. Burada Fuse aldım. Ne kadar? 68 adet Fuse'umu aldım. Swapladım. Burası bitti. Çünkü köprüleme yapmam gerekiyor. Köprüleme işlerini çoğu arkadaşımız bilir diye düşünüyorum. Şimdi Fuse'umuzu aldık. MetaMask'ıma da Polygon ağında Fuse'umu ekledim arkadaşlar. Bakın MetaMask'ımıza gelelim. Şöyle Polygon ağına gelelim. Arkadaşlar şunu her seferinde söylüyorum ve her seferinde hangi kriptoyu alırsanız CoinMarketCap'ten hangi ağdaysa o ağdaki tokenin, kriptonun kontrat adresini alıp MetaMask'a eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın ben burada ekledim. 3, 10 Matic'ten 7'sini Fuse'a çevirdim ve köprülemeye gittim. Şimdi köprülemeden de size bahsedeceğim arkadaşlar. İlk görevimiz zaten köprülemeydi. Köprüleme bölgesine geldiğimizde cüzdanımızı aynı şekilde buraya bağlıyoruz. Bunların linkini sırasıyla sizlerle paylaşmış olacağım. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Polygon ağında bağlıyoruz arkadaşlar. Fuse'u seçiyoruz burada. Bakın Fuse'u seçtim. Örnek veriyorum. Burada kaç tane şöyle söyleyeyim. MetaMask'ımızı bağladık. Buradan MetaMask'ı da direkt Fuse tokenine ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Görünmüyorsa.
Ağımız Polygon. Ben burada ne yaptım? QuickSwap'tan aldım. Fuse'u seçtim. Şuraya bastığınızda görmüş olduğunuz gibi Fuse diyor. Fuse'u seçtim. Burada maksimum dedim. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi 68 tane olan Fuse'um şu anda hala hazırda beklemede. Bunlar ne yapılacak arkadaşlar? Bunlar öncelikle köprüleme yapıldıktan sonra MetaMask cüzdanıma Fuse ağına eklenmiş olacak. Köprüleme işlemi bu şekilde arkadaşlar. Önce bir onay veriyorsunuz. Burası eğer sizler onayınızı verip şuraya düşene kadar her gelen onaya onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Tabii biraz işlemler çok gecikmeli gelebiliyor. Şimdi köprüleme işlemini yaptık. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Etkinlik sayfasında da geldiğimizde aslında Switch Network Chain diyelim. Bunu yine aynı Fuse ağına tekrardan çevirmiş olalım. Şimdi köprülemeyi yaptık. O ta onaylanıyor. İkinci Twitter görevimizi yaptık. Bir de iki tane token almamız gerekiyor. Hangi ağda? Fuse ağında iki tane kriptoyu alıp cüzdanımızda tutmamız gerekiyor. Çok büyük bir miktar değil arkadaşlar. Birer adet, ikişer adet almamız yeterli oluyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Hocam ben Fuse ağındaki tokenleri nereden bulacağım? Burada iş nereye denk geliyor arkadaşlar? DEX Scanner var bildiğiniz gibi. Her şey oraya gidiyor arkadaşlar. Şimdi DEX Scanner'ı da açayım sizlerle. Görmüş olduğunuz gibi DEX Scanner'e geldik. Burada Fuse ağını seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Fuse ağını seçtiğinizde bakın Fuse ağını seçiyorsunuz. Ben voltajı neden seçtim? Volt token var arkadaşlar. Neden seçtiğimi de sizlerle bahsetmiş olayım. Birinci ana tokenim, yani yüksek miktarda alacağım. Yani ileride de lazım olacak. Neden? Burada likit havuzları var, farm var, stake var. İşte buradaki işlemler içinde voltaj tokeni lazımmış. Demek ki bizler burada DEX Scanner'den ne almamız gerekiyor? Voltaj tokeni alacağız. Nereye basmamız gerekiyor arkadaşlar? Voltaj Finance'a basıyorsunuz. Burada Voltaj Finans. Bakın Fuse'u seçtiniz. Voltaj Finance'ı seçtiniz. Voltaj Finance'da burada tokenleriniz görünmüş oluyor. Burada Volt token diyorum. Bakın Volt token'e geliyorum. Beni buraya şuradaki işarete bastığınızda sizi direkt Voltaj Finance'a taşımış oluyor arkadaşlar. Bunu şurayı kapatalım aslında. Voltaj Finance'a nasıl geçeriz? Bakın Trade to Voltage. Bakın Volt ve Fuse diyor. Hemen bu bölgeye tıkladığınızda size şöyle ek bir sayfa açar arkadaşlar. Bu sayfada Start Trading dersiniz. Bakın Fuse ve Voltage. Şimdi bu sayfayı büyütelim. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Şimdi cüzdanımı bağladım. Fuse'larım hala MetaMask'ıma şu anda gelmemiş durumda. Neden? Şurada yapmış olduğumuz köprülemede hala işlemin devam ettiğini söylüyor. Yani köprülemenin hala devam ettiğini bizlerle paylaşmış durumda. Burada ağımızı da poligona çevirelim ki şurada yapmış olduğumuz köprüleme ne kadar bir süresi kalmış onu da gözlemleyelim.
Acele etmeyin. İlla ki dönüp dolaşıp gelir arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Bakalım ne zaman gelecek bizim Voltaj Finans'a da geçiş yapalım. Bakın Voltaj Finans'a geldik. Bakalım ne zaman gelecek. Biraz gecikmeli gelebiliyor arkadaşlar. Onu öncelikle söylemiş olayım. Buradan tekrardan FUSE ağına geçiş yaptık. Şu anda gelmedi. Yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ben burada biraz voltajı fazla tutacağım. Benim 68 tane olduğundan dolayı Fuse'um 68 adet var. Buraya bir ortalama 20 adet Fuse harcayarak volt alacağım. Bir tane de ne almam gerekiyor? Buraya tekrardan geliyorum. Buradan da bir tane token FOI'yi de alabilirim. Lady Bot varmış mesela veyahut da bunlardan ikisinden bir. Önce voltajı, sonra da ufak bir miktar FOT alacağım arkadaşlar. Bunu da aldıktan sonra bu görevim onaylanmış oluyor. Buradaki görevleri yapmış oluyorum bu üçünü. Bunlar açıldığında da bununla ilgili genel bilgileri sizlere adım adım vermiş olacağım. Çünkü ne? Arkadaşlar bunlara genelde video çekme fırsatım uzun vade olmuyor. Burada hangi görev açılırsa o görevin kısa videosunu kesinlikle ve kesinlikle Telegram duyuru kanalıma atacağım. Veyahut da yeni bir ek görev geldiğinde de Telegram duyuru kanalımı takip ederseniz buradaki etkinliklerin devam görevlerini de yapamayan arkadaşlar için adım adım hep beraber küçük küçük videolarla atmış olun. Elimden gelirse, eğer hepsi bir anda açılırsa da, keşke hepsi bir anda açılırsa, bunların görevlerini tekrardan hep beraber bir videoda tekrar sizlerle paylaşmış olacağım. En son olarak bir daha bakalım gelmiş mi bizim Fuse'larımız. Geldiyse iki tane token alacağım ama şu anda hala yansımadı arkadaşlar. Bu köprülemede bazen gecikmeler geliyor arkadaşlar. Onu öncelikle söylemiş olayım. Polygon'a tekrar geçelim. Hala yansımadı arkadaşlar. Burada Matic'imi Fuse'a almıştım. Burada almış olduğum Fuse'ları burada köprüleme yaptım. Nereden Fuse aldım arkadaşlar? Quick Swap'tan. Bunu nereden bulabilirsiniz? Arkadaşlar MetaMask'a geldiğinizde burada Quick Swap'ı rahatlıkla görebilirsiniz. Şurada bir yerde vardı. Bakın Polygon Fuse. İşte örnek veriyorum. Uniswap'ta var da Uniswap bayağı bir likit sıkıntısı olduğundan dolayı biraz sıkıntılı arkadaşlar. Şöyle son günlerde baktığımda da güzel bir yükseliş trendi var. Belki de benim size dediğim gibi burada benim hoşuma giden bölgesi aslında bu. Eğer aldığımız tokenler burada bu tarihlerde toplam ödül havuzumuz 158 bin dolar, 2 milyon adet token dağıtılacak. 300 dolarlık tokenimiz belki de bize geldiğinde değeri bakarsınız 1000 dolar da olabilir, 500 dolar da olabilir, 700 dolar da olabilir. Asıl avantaj gördüğüm yeri buydu. Grafiğe göre baktığımda analizlerini de yaptım arkadaşlar. Fuse'un gelecekte Fiyat analizine baktığımda da ortalama güzel bir hareket yapabilir. Yani 40-50 sentleri rahatlıkla görebilecek potansiyelde. Bu etkinlik de bence FUS'un ileriye dönük bir hızlanma, hızlı bir şekilde yükselmesine olanak sağlayacaktır diye düşünüyorum. FUS yavaş yavaş kendi etkinliklerini bu şekilde duyurmaya, kendi kriptolarını likit havuzlarına, farm havuzlarına aktartmaya başladı. Bu da gelecekte gerçekten hızlı bir yükselişlerin bizlere işareti olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da konusu bu şekildeydi. Eğer FUS'larımız gelseydi de iki tane de oradan normal volt tokenle voltajı kesinlikle fazladan almak istiyorum. Çünkü ne voltajı almamın sebebi arkadaşlar, ilerideki yarın bir gün burada farm yapacağız, likit havuzu oluşturacağız. O yüzden voltajı en az 20 adetlik, 20 fuse'luk bir voltaj alacaktım. Belki de 30 da alabilirim. Bir tane de voltajın önüne basacağım ve sonrasında ya FOMO ya LadyBot. Bakalım başka burada aşağılardaki tokenlerden bir tanesini daha alabilirim. Mesela burada geçmişte katılıp da kazanmış olduğumuz bir etkinlik vardı. God Dollar etkinliği vardı, bilen varsa. Burada swaplayabiliyorduk bunu. Geçmişte bunu kullanan arkadaşlar varsa buradan da aynı şekilde ve bu cüzdana aktarım yaparak da burada God Dollar'larını çevrim yapabilirler. Bu da güzel bir etkinlikti aslında diyebilirim. Zamanında güzel paralar dağıttı bu etkinlikte. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videomuzun konusu da bu şekildeydi. Baktım hala yansımadığı için de devamını getiremiyorum. Çünkü burada bekleme işlemlerinde olduğundan dolayı Polygon ağına da geri gitmediğine göre muhtemelen, evet, hala gelmediğine göre kesinlikle ve kesinlikle biraz gecikmeli geliyor arkadaşlar. Onu da öncelikle belirtmiş olalım. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden erken haberdar olma şansına sahipsiniz. Bir de Telegram duyuru kanalımı mutlaka takip edin arkadaşlar. Çünkü ne? Video çekme fırsatım olmadığım projeler olsun, etkinliklerin devamında ufak bilgilendirmeler, ufak gelişmeler olduğunda para kazandıracak ek gelişmeler olduğunda video çekme fırsatımız olmuyor. Oradan direkt küçük videolarla veyahut da bilgilendirme postları paylaşıyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlı iyi günler.